Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ee, hayırlı Ramazanlar. Ee, şimdi biz e, bir köye geldik. Ee, burada e, çocuklara e, rahmetli Kadir e, Bayrak adına on tane köynek, veskert, e, börek ve çepli getirdik. E, Abdülbeşir Atabek e, kardeşimizin vesilesiyle e, rahmetli e, Kadir Bayrak adına e, bizler buradan kala ayarladık. Yani köylek ayarladık. E, burada men abimiz var. E, bu köyün muhtarı. E, bizler bir on tane köylek getirdik. E, mana şöyle rahmetli Kadir Bayrak adına.
E, teşekkür Kadircanı Hoşdil, e, rahmetli Kadir Bayrak abimiz hem e, cayları cennetil firdevs'ten olsun, e, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in e, komşusu olsun inşallah.
Amin. Amin.
Teşekkürler ediyoruz. Şöyle kıymetli bağışlarımızdan şöyle gariban ailelerini yatla böyle bayramlık hediyesini gönderiptiler. Allah razı olsun.
İzinde kalanlara.
Allah kabul eylesin inşallah. İzinde kalanlara hem e, şöyle sabrı cemil Allah nasip eylesin.
Amin.
E, işlerine, ticaretlerine Allah bereket versin. E, şifayı acil hasta ve hastalıklarına Allahcan e, şifayı acil ihsan eylesin. Hanalarında huzur, mutluluk, sıhhat, afiyet nasip eylesin. Maddi ve manevi sıkıntılar olsa Allah izar eylesin. Şöyle güzel e, bayramlık hediyelerini sizin vesilenizle e, bu köye getirdiniz. Allah sizden de razı olsun. Allah e, Kadir Bayrak abimizden hem e, şöyle e, Allah'ım caylarını cennet eylesin.
Amin.
E, şöyle onun e, oğullarından hem Allah razı olsun. Şöyle e, güzel hediyelere bizlerin köyümüze hem gönderiptir. Şöyle Afganistan'ın e, Türkmenlerine gönderiptir.
Teşekkür.
Allah razı olsun.
Teşekkür.
Allah kabul eylesin inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Amin.
Minnettar.
Rica ederim.
Avaz görücüler, Acıtay Beşir Atabek'in vesilesi bilen, Beşir Atabek ağamızın vesilesi bile bu cağal çağalara kala giydirdik. Sağ olsunlar, Allah razı olsun Beşir Atabek ağamızdan ve hem de merhum Kadir Bayrak adına on tane kala ayarladık. Bu arada incigimiz var. Adın ne benim?
Mustafa.
Mustafa. Molla okuyor mu Mustafa can? Nam Xuda.
Hawa.
Koynaklan şey beraber geldi mi?
Hawa.
Nam Xuda. Hayt günlerinde giyersin ho. Hoş mu? Adın ne senin?
Rahimullah.
Rahimullah. Kaç yaşadın?
On, on dört.
on dört yaşadın. Koynaklan şey beraber ha?
Hawa.
Tamam. Hoş buldun mu?
Hawa.
Ee, bu koynaklar e, şu rahmetli Kadir Bayrak adına alınan, tamam mı?
Bolýar.
Tamam inşallah. Ee, yaşlılarımız şu ağamıza inşallah bir dua verelim. Ee, yaşlılarımız ben şu çağalara bizler bir on tane kala alıp geldik. Ağam e, şu Beşir Atabek'in vesilesiyle e, merhum e, Kadir Bayrak adına on tane kala ayarladık. Şulara inşallah bir dua verin.
Amin. Bularyň eden sadaka we ihsanlaryny Allah dergahında kabul etsin.
Amin.
Allah bulardan razı bolsun. Jaýlary cennetten bolsun. Bularyň sadakasyny Allah dergahında kabul etsin.
Amin.
Amin.
Rahmet.
Allah.
Teşekkür. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Teşekkürler.